Canım Anne Takı Tasarım Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda yine sizlerle birlikte esnek bir bileklik modeli yapacağız. Bileklik modelimiz bu. Yine 1 metre kadar misinamı, lastikli misinamı böldüm ve esnettim. Daha sonra kullanırken esnemesin diye. Ve iki boy boncuğum var. Hemen başlayalım. Büyük boncuğumu alıp ortaya geçiriyorum. Sonrasında yine misinamın iki ayrı ucunu kullanacağım. Sağ taraftaki misinama bir tane ufak boncuk, bir büyük, yine bir ufak boncuk taktım. Diğerine de aynı şekilde bir küçük boncuk, bir büyük boncuk ve bir küçük boncuk daha taktıktan sonra bir tane büyük boncuğumuzun karşılıklı şekilde içinden geçiyoruz. Yine aynı şekilde sağ tarafa bir küçük, bir büyük, bir küçük olmak üzere 3 tane. Sol tarafa yine aynı şekilde 3 boncuk takıp orta kısımda yine büyük boncuğumuzla birleştireceğiz. Kullanacağımız boncuklar tamamen bize kalmış. Gördüğünüz gibi kristal boncuk kullandığımızda çok şık bir bileklik elde ederken burada kristal boncuk ve küçük parlak boncuklar kullandım. Burada da mat siyah boncuklarla birlikte yine pastel renklerde bir pembe seçtim.
Dediğim gibi o çok şık bir bileklik olurken aynı model gayet spor duran bir bileklik oluşturacağız burada da. Boncuklarımızın boyutu, renkleri her zaman söylediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış. Kendi kişiliğinizi yansıtan kendi tasarımlarınızı oluşturabilirsiniz. Bu şekilde bilekliğimiz istediğimiz boyuta gelene kadar devam edeceğiz. Evet, bilekliğimiz istediğimiz boyuta geldikten sonra düzenleyip hemen baş taraftaki en ortaya koyduğumuz büyük boncuğumuzun içinden geçip bitiriyoruz. Yine aynı şekilde karşıdan geçireceğim. Boncuklarımızın deliği ufak olduğu zaman sorun olabiliyor. Misinamızı sündürürsek rahatlıkla geçirebiliriz. Evet, şimdi bağlayacağım. Hep diyorum ya, kullandığımız malzeme, boncuk, renk, şekil, desen tamamen size kalmış diye, zevkinize ve kendi isteğinize kalmış diye. Gördüğünüz üzere aynı şekildeki, aynı yapımla yaptığım iki bileklik arasındaki fark birine kadar şık, birine kadar spor duruyor. Anlatmak istediğimde bu şekilde görülmüş oldu. Hepinize kolay gelsin.